Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Bitirmiyoruz bu sefer, bakın. Darara bak değil. Bugün eve geliyorum. Bugün sizlerle birlikte erken. Bu arada ismini söylüyorum. Google'ya yazın Outwind. What the hell up. Şimdi. Böyle oyunu bitiririz aslında. Harbiden bitiririz böyle oyunu. Bak. Çekici aldım. Hızımı artsın. Oha lan. Ama elim gözükebilir. Şöyle yapayım. Biz burada bir 25 tur atarız. Bu ne? Spiderman.
Shotgun. Shotgun.
Hangisini zaman? Oğlum ben buna sıktım, buna söyledim ama. Ana kaç güne video atmamıyorum. Okullar başladı. En son Haziran'da attım videoyu. Günler çok çok geçiyor. Ay. Al kanka bak şimdi Granny. Granny. Şimdi sen şu silahı alacaksın. Neredesin oğlum? Oğlum ben sana bir şey anlatıyorum burada sen. Dur. Git oraya.
Biraz hayvan olabilirim. Ama sizin gibi değil. Oha lan, her kill yaptığımda bir tane granny. Dur, şunu yapmadan olmaz. Çekil. Atın. At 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 at. At, orada 5 tane oldu. Oyun gitti lan. Bu arada bu arkadaşlar öbür hesabımız olacak bizim. Bu arada bu kasan telefon yani çok yapmam. Üşenirim. Bir telefon gelsin. Hemen de ayda 5 kere. Geliyorum hemen. O 12.30'da iyi bir başlamıyor muydu? Sorma lan tekrar. Aa. Oha. Lan. Oğlum bana ne yaptım ben onu? Burada do Editteyken gülürüm dedi. Geliyorum. Abi baksana koltuk nasıl yandırıyor. Yat oğlum yerde.
Kayıt biz.
Kayıt 1 saat olacak. Ben de o zaman abi ya beni bir 20 abone yapın. Plaket almam lazım. Plaket, plaket, plaket. Sana ne olmuş lan öcü?
Bizimkiler aile kahvaltısı yapmaya başlıyorlar. Dur bakayım buraya kaç tane yollayacağım. Ama dur çıkıp girmem lazım. Hemen buraya kesip geliyorum. Abi koy gibi durmayı.
Abi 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 abi.
La sonra demeyin bana niye video atıyorsunuz. Cuma, cumartesi. Okey. Yoksa hiç yapam. 4'e gidiyoruz. Çok ödevler oluyor. Parayı kıyamıyorum. Ha tamam düzelmiş. Şunu 100 yapacağım. Şu an oha. Ama ben Sonic'ten de hızlıyım la. Şöyle yavaş gitsek tekrar hızlıyız. Dur. Granny. Lagı. Kanka bir şuraya el izimi koyayım mı? Koymam lazım. Koymazsam şöyle yaparım. Ne uğraşmaya gerek var ki? Bir de bunun kelimesi var. Bir. Bir, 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 bir saniye. Oha. Tamam. Bokunu çıkartmayalım. 101.
Öbür modları deyince şimdi bozarım bozarım şimdi. Tamam, sil. Solo süper. Uy, 5 saatimi alır anca. Hop. Bak şimdi Roblox beni ararsa diyecek 5000 TL ceza ya da 10.000 ya da 100.000 ceza. Abi diyeceğim ne oluşuyor diyeceğim, o kadar para yok diyeceğim, götten mi çıkartırım paramı ama. Bak şimdi çok yavaşım. Yürüyemiyorum bile yani. Geriye gitsem ileriye gidiyorum. İleriye gitsem geriye gidiyorum. Ama bak bu 5. Dur biraz 10 yapacağım. Kamera hadi şurada falan olsa çok güzel gözüküyor. Ne oldu şöyle gözüküyor. Bunu göstermem lazım. Lahmacun çok iyi. Hadi şimdi gelin öbür şeylere bakalım. Şşt. Hop göt. Kral. Oha. Ha bu ters mod. Arkadaşlar böyle bitirmemi istiyorsanız bitirebilirim ama bu videoya 100 kişi görünse bir de 5 like tamam. Mod menü. Hello Neighbor. La ana Hello Neighbor'ım la. Wilson Neighbor. Oğlum dışarısı. Ana bu Sünger Bob'taki şey değil mi lan? Dur bak dur. Dur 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 dur. Dur. Çık çık çık. Sin. Allah haritanın içine sıçmışız ha. Bu ne amına? Kanka çık.
Böyle bitirmemi istiyorsan tam tamına 100.000 like atmam lazım. 100.000 like at ve ters modda oynayayım. Arkadaşlar beni oradan 15 abone yapın. Her gün video gelecek. Yani cumartesi, pazar. Abi 29 Ekim gelse de. Ya bir 10 Kasım gelse 9 gün tatile gireceğim. Bilgisayarda mis gibi, mis, bak mis gibi çekeceğiz. Burada Granny bug'lar için. Abi yorumlara yaz. Bu kadar. Oğlum ben gidiyorum. Niye burada doyuyorum ama? Bak. Hani dedim üşendim üşendim. Buradan yapışmaz hocam eliyle. Burada illa kadar abone olun, yapışmaz bak. Yoksa kuyruk soku, kuyruk soku, kuyruk. Gel lan Granny.
Ne gördüm bari?
Bu ne? İçerisi boğuyor. Ya şu aslanın deli burası. Kaç dakika oldu? Etep metep koydum. Ben şurada rahat değilim. Kral Tüylerimi çıkartıyorum. Tüylerimi çıkartıyorum. Tüylerim her tarafa dağılıyor. Her tarafa.
Granny aynı böyle. Ekstremde oynuyorsun, böyle geliyor. Bak. Bak şöyle geliyor. Bak. Bak ekstremde şöyle geliyor. Şşt. Bak. Böyle kapanı bırakın. Yardırıyor. Teleport beni mi? Lan. Bathroom. Çabuk beni şey yolla. Ne? What the fuck? Ananı Spiderman, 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 Spiderman. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla istiyorsanız kalp atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Abone olun. 15 like atın. Ters mod. Ve yarın 2 dakika. Hoşçakalın, bakalım. Bay bay. Aa, iyi bir başlamış lan. Tabii.